Dilay. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Kavuşan bu eller sarsın dünyayı. Kavuşan bu eller sarsın. Hadi. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek. Hadi ama halay çeksene. Halay başı çek çek bizim halayı. Neyi istiyorsun? Bunu mu bunu mu? Nerede ayıcık? Hani ayıcığı göster bana. Nerede ayıcık? Hani ayıcık anneciğim? Nerede ayıcık? <gasps> Evet. Ayıcık orada. Dans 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 dans. Dans. Halay başı çek çek. Nereye? Nereye gidiyorsun? Hani kedi nerede kedi? Kedi nerede? Kediye mama verelim mi? Hani al kediyi. Al kediyi mama kediye. Evet mama. Al kediyi. Aferin sana. Şimdi ona mama verelim. Kuşa da mı vereceksin? Ha? Peki Dilay otur. Gel bakalım burada ne var. Gel. Hoppala. Evet, nerede kuş? Nerede kuş? Nerede kuş Dilay? Nerede kuş anneciğim? Göster anneye, nerede kuş? Aferin sana. Kuş orada. Peki. Nerede kuş? Dilay kuş nerede? Nerede kuş Dilay? <gasps> Aferin sana. Ahtapot nerede? Nerede ahtapot? Evet, C orada. Aferin. Ahtapot burada. Gu nerede kuş? Ayakkabıların nerede senin? Kuşlu ayakkabılar nerede? Kuşlu ayakkabılar? Nereye bakıyorsun?
Ne alacaksın, kediyi mi? Tamam. Bak şimdi sana ne vereceğim. Nerede? <gasps> Bakar mısın burada ne var? <gasps> Ay otur bakayım, otur. Evet, nerede kuş? Aç. Ne o? Top. Ördek nerede? <gasps> Aferin sana. Kuş nerede? Nerede kuş? Dilay. Bak bakayım. Şşt. Buraya bak. Git. Ne istiyorsun al hadi. Kim gitti? Hadi ayıcığı al. E, e yapalım ayıcığa. E, e, e. Ne o? Top mu var orada? Al topunu. Ne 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 ne. Anne ne ne ne. Anne anne. Anne. Topu verince bitti anne anne, değil mi? Ay! Kalk. Yavaş. Yok bir şey yok. Hadi al topunu. Hadi yardım edeyim sana. Kalk. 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 Kalk, topunu ben vereceğim. Al. Önüne bak, önüne bak. Anneciğim önünü göremiyorsun toptan. Heh. Halay başı çek çek bizim halayı. Yavaş. Kedi var orada. Kediyi al yerden. Al kediyi yerden.
Dilay. Tavşan nerede? Nerede tavşan? Nereye gitmiş bu tavşan ya? Daha dün buradaydı. Nerede bu tavşan? Nerede? Peki sen bunu da göster bana. Hadi bakalım al bunu. Hani nerede kuş? Ha? Evet kuş orada. Peki çiçek nerede çiçek? Nerede çiçek? Ay ne kadar güzel bir çiçek. <laughs> Evet çiçekçi. Nereye? Ne arıyorsun? Hadi git al ne istiyorsan. Ta- tavşanı mı arıyoruz? Nerede tavşan? Nerede tavşan? <gasps> Tavşan orada. Aferin Dilay'a. Aferin büyük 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 kocaman olsun Dilay. <gasps> Dilay, Dilay, Dilay. Kuş. Bak kuş. Nerede lamba? Lamba nerede Dilay? Nerede lamba? Nerede lamba? <laughs> Nerede lamba? Tavşanı mı vereceğim bana? Sen lamba... Ne cici? Cici tavşan. Lambayı göstersene bana. Nerede lamba? Unuttun mu lambayı? Unuttun mu lambayı? Bak. Nerede lamba? O ne? Balık. Hani balık? E E E E E E E E. Hadi. Hadi. E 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 E.
E, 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 e. Ayıcığı mı alacaksın? Hadi halay başı çek. Niye halay çekmiyorsun sen bugün? Hadi bir halay çek de bitirelim bu işi. Dağıtma oyuncakları. Allah Allah. Ne var şimdi onun içinde? Hadi resim yap bize biraz. Al kalemi. Hoppa. Gel al. Dilay al. Getir al kutuyu da resim yap. Hadi. Al. Hadi otur çiz bakalım. Hadi otur. Hoppa. Yavaş otur azıcık. O nasıl bir oturma? Al kalemi de. Heh. Al kalemi. Al. Heh. Kapağını açmayacağım ama. Kağıt gelsin ondan sonra. Öbürüyle mi? Nerede öbürü?
Ba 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 ba.
<laughs> E, dede nerede dede? Gel dedesi dedesi. Gel gel dedesi. Gel dedesi dedesi. Gel gel. E e e e kalem mi oynayacak? E e e e hadi sen kediye mama ver. Hadi kedi mama. Al kediyi. Bir kedi de de duysunlar hadi. Kedi. De kedi. Anne anne anne. Anne.
Hadi o zaman gidelim. Hadi bay bay yap, kapatalım. Bay bay. Dikkat et bastığın yere. Ay! Ay! Ha, go go go. Nereye gidiyorsun? Nerede Dilay'ın ayakkabıları? <laughs> Anne de mi ayakkabılar? Nerede ayakkabıların? Hadi göster ayakkabılarını. Nerede? Nerede ayakkabılar? Hadi sen yürü, bırak elimi. Hadi. Göster ayakkabıların nerede? Nerede Dilay'ın ayakkabıları? Onlar annenin. Ne var üstünde? Çiçek nerede? Dilay'ın ayakkabıları nerede? Evet orada. Al ayakkabını kızım.
Ba ba ba.
Evet, bunu ben aldım.
Ba ba ba.
Tamam, hadi o zaman. Bay bay. Bay bay. Bay bay.